Kütahya Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi.
Hareketli protezler, hareketli bölümlü ve tam protez olmak üzere genel olarak ikiye ayrılır. Alt ve üst çenesinde bir veya birden fazla dişi mevcut olan hastalara hareketli bölümlü protez yapılırken, alt ve üst çenesinde tüm dişlerini kaybetmiş olan hastalara tam protez yapılır. Hareketli protez kullanan bireyler ağız bakımı açısından altı ayda bir kontrol edilmelidir. Ancak ağız bakımı iyi olmayan ve ağız dokularını etkileyen sistemik hastalığı olanlar daha kısa bir ile üç ay gibi aralıklarla diş hekimine görünmelidir. Özellikle yaşlılarda diş eti mekanik kuvvetlere karşı dirençli olmadığı için bu hastalara yumuşak kıllardan oluşan diş fırçaları tavsiye edilir. Yaşlı hastalarda dahi dişlere yapılan flor uygulamaları ile çürüklerin oluşumu veya başlangıç halindeki çürüklerin ilerlemesi önlenebilmektedir. Diş eti dokusunun çekilmesi sonucu oluşan dişler arası boşluklar besin birikimine neden olacağı için bu alanların temizliği arayüz fırçası ve diş ipiyle yapılmalıdır. Ağız bakımını gerçekleştiremeyen yatağa bağımlı hastalarda bu işlem hasta yakınları ve yardımcı sağlık personeli tarafından yapılır. Yaşlılarda diş kaybı fazla olduğu için kalan dişler sabit veya hareketli protezlerin tutuculuğunda önemli rol oynar. Bu yüzden ağızda bir tek sağlam diş de kalsa bu diş mümkün olduğunca ağızda tutulmaya çalışılmalıdır. Protezler yemeklerden sonra protez fırçası ile diş macunu kullanmadan temizlenmelidir. Eğer ağzınızda bir veya birkaç dişiniz varsa bu dişlerinizi de diş fırçası ve diş macunu kullanarak fırçalayınız. Protezler gece mutlaka çıkartılmalıdır. Diş etlerinizin de dinlenmeye ve havalanmaya ihtiyacı vardır. Çıkarılan protezler temizlenmeli ve su içerisinde tutulmalıdır. Protez temizleme tabletleri de protezlerin mikroplardan arınmasına yardımcı olur. Bölümlü veya tam protez olsun, yeni bir protez yapılan hastalar en iyi şekilde yapılmış protezlerde bile protezlerin ağza takılması sonrası hafif düzeyden ileri düzeye kadar tuhaflık hissine kapılabilirler ve rahatsız olabilirler. Belirli kelimeleri ve sesleri çıkartırken zorlanabilirler. Protez takıldıktan sonra tat alma hissinde azalma olabilir. Bazı yiyecekleri yemek zor olabileceğinden yemek yemek alışkanlığı değişebilir. Ancak iyi ve kurallarına uygun bir şekilde yapılmış protez kullananlarda tüm bu sorunlar zamanla düzelir ve yemek yeme, gülme, hayattan zevk alma özellikleri geri kazanılır. Eğer protezleriniz başlangıçta size rahatsızlık veriyorsa protezleri çıkartmadan bir gece boyunca ağzınızda tutmaya çalışın. Bu süre sonunda eğer rahatsızlığınız protezin vurması ve damaklarınızı yara yapması şeklinde ise diş hekiminize başvurunuz. Diş hekiminiz protezin vuruk yapan yerlerinin düzeltmesini yaparak rahatlamanızı sağlayacaktır. Vuruk yaralarının iyileşmesi bazen bir haftayı bulabilmektedir. Bu iyileşme döneminde protezlerinizi daha kısa sürelerle takmanız önerilir. Ancak diğer tüm zamanlarda ağzınızı günde sekiz saat dinlendirmeyi ihmal etmeyiniz. Hareketli protezleriniz ilk takıldığında yemek yerken acele etmeyip başlangıçta yumuşak gıdalarla besleniniz.
Protezin ön dişleriyle ısırma hareketi yapmayınız. Lokmaları eliniz ile kopartıp ufak lokmalar şeklinde yan dişlerinizin arasına yerleştiriniz. Yavaş çiğneme hareketleriyle küçük ve büyük azı dişlerinizi kullanarak her iki tarafta eşit miktarda çiğneme yapınız. Eğer konuşmanızı garipsiyor iseniz yüksek sesle konuşarak sık sık konuşma egzersizi yapınız. Ağzınızda ve protezlerinizde zaman geçtikçe bazı değişiklikler olur. Bu yüzden herhangi bir rahatsızlık hissetmeseniz de düzenli olarak altı ayda veya en geç yılda bir kez diş hekiminize kontrole geliniz. Yapılan hareketli protezleriniz ortalama dört ile yedi yıl süre sonrasında ömürlerini tamamlar. Bu süreler sonunda hareketli protezlerinizle ilgili herhangi bir şikayetiniz olmasa bile protezlerinizin yeniden yapılması gerekir. Bunun sebebi plastik dişlerin aşınması, protezin pembe plastik kısımlarının kimyasal ömürlerini tamamlamasıdır. on ila yirmi yıl süreler boyunca kullanılan protezler damaklara çok zararlı etkide bulunur ve yeni protez yapılmasını zorlaştırır.
Kütahya Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi.
Hareketli protezlerin yerinden oynamasını engellemek için çene kemiği içerisine yerleştirilen implant dediğimiz kök şeklindeki metal vidalar kullanılabilir. Bu implantların üzerine yerleştirilen genel olarak çıt çıt şeklindeki tutucular özellikle alt çenedeki protezlerin yerinden oynamasını önemli ölçüde engeller. Hastalarımıza tıbbi ve ekonomik şartları el verdiği ölçüde özellikle çok fazla erimiş, tam dişsiz alt çenelerde implant tedavisini öneririz. Bununla birlikte hastalarımızın yine tıbbi ve ekonomik şartlarının el verdiği tüm durumlarda eksik dişlerinin implant tedavisiyle tamamlanmasını tavsiye ederiz. Hastalarımız hareketli protezlerinin tutuculuğunu arttırmak için piyasada bulunan protez yapıştırıcıları, yapıştırıcı tozları, yapıştırıcı şeritlerinden geçici olarak faydalanabilirler. Ancak bu tür maddelerin kullanılmasında üretici firma uyarılarına mutlaka uyulmalıdır. Bu maddelerin kullanılması sonrası protezlerin temizlenmesine çok özen gösterilmelidir. Eğer bu yapıştırıcılar protezlerden iyi bir şekilde arındırılmazsa mantar üremesi görülebilir. Bir dişinizin çeşitli nedenlerle hasar görüp dolgu ile tedavi edilemediği durumlarda kron ile kaplanarak tedavisi yapılır. Bir ya da birden fazla dişinizin eksik olduğu herhangi bir durumda size köprü protezi yapılır. Kron ve köprü yapımı için küçültülen dişlerinizin üzeri geçici olarak hazırlanan kronlarla kapatılır. Geçici kronlar dişlerin soğuktan etkilenmesini, dişler küçülüp ölçü alındıktan sonra yer değiştirmesini önlemek ve kaybolan estetiği bir miktar sağlamak amacıyla yapılır. Çok sağlam olmasalar da bu geçici kronları dikkatli bir şekilde kullanınız. Geçici kronlarınızın olduğu tarafta çiğneme yapmayınız. Eğer mevcut tüm dişleriniz ve çiğneme yapabileceğiniz tüm dişleriniz geçici kronlar ile kaplandıysa, kalıcı protezleriniz yapılıncaya kadar mümkün olduğu kadar yumuşak ve fazla çiğnemeye gerektirmeyen gıdalarla besleniniz. Diş etlerinizin sağlığı açısından geçici kronlarınızı da çok iyi temizlemelisiniz.
Diş protezi sabit veya hareketli olsun ve hangi materyalden yapılırsa yapılsın ağzınızda yabancı bir maddedir. Kron ve köprü protezinizin yanındaki dişlerinizi ve çevresindeki diş etlerinin sağlığını korumak amacıyla ağız bakımına özen göstermelisiniz. Kötü ağız bakımı sonucunda diş etlerinde sorunlar ve protezin yanındaki dişlerde çürükler oluşabilir. Ağız bakımı sabit protezi olan ve kısmen kendi dişleri mevcut olan hastalarda normal diş fırçalanmasının günde en az üç defa yapılması, arayüz fırçalarıyla diş aralarının ve köprü protezinde eksik olan dişlerin altlarının, yani köprü gövdesinin dokuya bakan alt tarafının iyi temizlenmesi şeklinde yapılmalıdır. Kendi dişlerinizle beraber porselen kron ve köprü protezinizi diş macunu kullanmadan bile fırçalayabilirsiniz. Fırçalamanın yavaşça diş etlerinden dişe doğru yapılması önemlidir. Ortalama fırçalama süresi her bir seans için iki dakikayı bulmalıdır. Dişlerin dile bakan kısımları, çiğneyici kısımları ve yanaklara bakan kısımları ayrı ayrı ve ayrıntılı şekilde fırçalanmalıdır. Diş fırçası her bir diş ve sabit protez yüzeyine dairesel hareketlerle ortalama yirmi kez sürtülmelidir. Fırçalama sonunda dil yüzeyi de beş on yumuşak fırça darbesiyle fırçalanmalıdır. Çok daha ayrıntılı bakım yapmak isteyenler basınçlı su sistemleri, değişik tipte kürdan, ağız çalkalama solüsyonları, plak boyama solüsyonları, lastik stimülatörler kullanarak gıda artıklarını temizleyebilirler. Yine çok aralıklı dişlerin arası ve köprü gövdesinin altının temizliği özel olarak üretilmiş diş ipi kullanılarak yapılır. Köprü gövdelerinin temizliği için üretilmiş diş iplerinin bir bölümü ince, bir bölümü kalın ve bir ucu sert naylondan yapılmıştır. Dişlerinizi mümkünse yemeklerden on on beş dakika sonra fırçalayın. Yemeklerden sonra sakız çiğnemek mevcut gıda artıklarının diş etlerinin arasına itilmesini sağlayacağından zararlı etki oluşturabilir. Diğer zamanlarda sakız çiğneme süresinin beş ila on dakikayı geçmemesinde yarar vardır. Şekersiz sakız çiğnemek, tükürüğü tamponlayarak ağızdaki bakterilerin azalmasını sağlar. Ancak sabit protezin yerinden oynamasına veya çıkmasına da neden olabilir. Diş hekiminizin protezlerinizin kullanımı ve ağız bakımınız ile ilgili tavsiyelerine uymanız bu protezin ve protez altındaki dişlerinizin ömrünü uzatır. İyi bakılmış bir sabit protezin ömrü dört ila on yıl arasındadır. Bu süreler sonunda diş hekiminizin değerlendirmesi sonucu yenilenmesi gereken protezlerinizi mutlaka yeniletiniz.
Kütahya Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi.